Melekler. Melek, sözlükte haberci, elçi, güç ve kuvvet gibi anlamlara gelir. Bunlar Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, yaratılış gayesine uygun olarak faaliyet gösteren, gözle görünmeyen, nurani ve ruhani varlıklardır. Yüce Allah, melekleri nurdan, cinleri ateşten ve insanı topraktan yaratmıştır. Meleklerin yaratılması, insandan öncedir. Melekler, ruh gibi latif, nurani, mahiyetleri Allah katında malum, varlıkları bizim dünyamıza ait olmayan, fakat insanlarla ilgili bir takım görevleri bulunan varlıklardır. Akıl ve nutukları olup, şehvet ve gadap gibi beşeri arzuları, yemeleri, içmeleri yoktur. Evlenmek, doğmak ve doğurmaktan uzaktırlar. Çeşitli şekillere gelebilirler. Allah'ın emrine asla isyan etmezler. Yerde ve gökte bir takım vazifeler ile meşgul olurlar. Daima Yüce Allah'ı tesbih ve zikrederler. Meleklerin sayısı ve her birinin hangi işlerle vazifeli oldukları konusunda bilgimiz bulunmamakta. Ancak bunlardan bir kısmı ve vazifeleri Kur'an-ı Kerim'de ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde bildirilmiştir. Bu bilgilere göre büyük melekler olarak tanınan dört melek vardır ki, bunlar Cebrail, Azrail, İsrafil ve Mikail'dir. Cebrail, meleklerin en üstünü ve en büyüğü, Allah'a en yakın olduğu için kendisine meleklerin efendisi anlamında Seyyidül Melaike denilmiştir. Vahiy getirmekte görevlidir. Cebrail aleyhisselama güvenilir anlamına gelen emin de denilmiştir. Azrail, dört büyük melekten can almakla görevli olan melektir. Allah'ın buyruğu ile insanların canını almakla görevlendirilen melek. Alıcı, can alıcı anlamına gelir. Kendisine verilen görevden dolayı Melekül Mevt, yani ölüm meleği adıyla anılmıştır. İsrafil, büyük meleklerdendir. Görevi sura üflemektir. İsrafil aleyhisselam sur denilen alete iki kez üfleyecektir. Bunların ilkinde kıyamet kopacak, İkincisinde ise tekrar diriliş meydana gelecektir. Mikail aleyhisselam, kainattaki tabi olayları ve yaratıkların rızıklarını idare etmekle görevlidir.
Ölümden sonra kabirde sorguyla görevli iki melektir. Bilinmeyen, tanınmayan, değişik kılık ve kıyafette olan anlamındaki Münker ve Nekir, mezardaki ölüye daha önce hiç görmediği bir şekilde görünecekleri için bu ismi almışlardır. Bunlar, kabirde ölülere Rabbin kim, peygamberin kim, kitabın ne diye sorular yöneltecekler. Kişinin iman ve ibadet bakımından durumuna göre kendisine muamelede bulunacaklardır. Bunlar arşı taşıyan meleklerdir. Kur'an'da onlar hakkında şöyle buyurulur. Arşı yüklenen, bir de onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih ederler. Ona iman ederler. Müminlerin de bağışlanmasını isterler. Cennete giren müminlere selam veren ve hizmet eden çok sayıda melek vardır. Bunların başı Rıdvan adlı melektir. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar bölük bölük cennete sevk edilir. Oraya varıp da kapıları açıldığında cennet bekçileri onlara selam, tertemiz geldiniz. Artık ebedi kalmak üzere girin buraya derler. Zebaniler ise kafirlere azapla görevlidirler. Bunların başkanı da Malik adlı melektir. Cehennemde görevli meleklerin iri gövdeli, sert tabiatlı ve haşin oldukları Kur'an'da haber verilmektedir. Bu melekler hakkında Kur'an'da şöyle buyurulmaktadır. Mesih de, gözde melekler de Allah'a kul olmaktan asla çekinmezler. Kim ona kulluktan çekinir ve büyüklük taslarsa, bilsin ki o hepsini huzuruna toplayacaktır. Bunlar iki melek olup bir insanın sağında, diğeri solunda bulunur. Sağdaki melek iyi iş ve davranışları, soldaki ise kötü iş ve davranışları tespit etmek ve yazmakla görevlidir. Bu melekler, kıyamet günü hesap sırasında yapılan işlere şahitlik de edeceklerdir. Kur'an'da bu melekler hakkında şöyle buyurulur. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen, yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Şunu iyi bilin ki, üzerinizde bekçiler, değerli yazıcılar vardır. Onlar yapmakta olduklarınızı bilirler.
Yoksa onların sırlarını ve gizli konuşmalarını duymadığımızı mı sanıyorlar? Hayır, öyle değil. Yanlarındaki elçilerimiz yazmaktadırlar. Alimlerin ifade ettiğine göre ayette yer alan rakip kelimesi gözetici, atid ise daima insanın yanında hazır bulunan melek demektir. Aynı zamanda bu melekler insanları çeşitli tehlikelerden korumakla da görevli oldukları için bunlara hafaza melekleri yani koruyucu melekler de denir. Ayeti kerimede buyrulur: Allah sizin üzerinize koruyucu melekler gönderir. Hazreti Osman'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Ey Allah'ın Resulü, bana bir insan için ne kadar meleğin görevlendirildiğini söyle dedi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, bir melek sağındadır. O senin hasenatını, iyiliklerini, iyi amellerini yazar. Bu melek aynı zamanda senin solunda bulunan meleğin emiri, reisidir. Bir iyilik yaptığında o buna karşılık 10 katı sevap yazar. Ama bir kötülük işlediğinde solda bulunan, sağda bulunana yazayım mı diye sorar. O da hayır bekle, belki tövbe eder der. Soldaki melek 3 defa böyle deyince sağdaki evet artık yaz der. Allah bizi ondan kurtarsın, o ne kötü bir arkadaş. Ne kadar az Allah'ı görüp gözetiyor ve bizden ne kadar az utanıyor der. Bunlardan başka önünde ve arkanda 2 melek daha var. Bunlar Hak Teâlâ'nın. Onun önünde ve arkasında kendisini Allah'ın emriyle gözetleyecek takipçi var, ayetinde bahsedilenlerdir. Bir melek de senin perçeminden tutmuştur. Sen Rabbine boyun eğip itaat ettiğinde başını yukarı kaldırır. İsyan edip başını diktiğinde başını yere çeker ve indirir. İki melek de senin dudaklarında bulunur. Bana getirdiğin, söylediğin salatü selamları yazar, kaydederler. Bir melek de ağzının içinde bulunur ve ağzından içeri yılanların, çıyanların girmesine engel olur. İki melek de iki gözünün üzerinde bulunur. İşte bunlar her insan ile birlikte bulunan toplam 10 melektir. Gece melekleri, gündüz melekleriyle nöbet değişirler. Böylece her insan üzerinde 20 melek bulunur buyurmuştur. Sayısı en çok olan mahluk meleklerdir. Bunların sayılarını Allahü Teala'dan başka kimse bilmez. Göklerde meleklerin ibadet etmedikleri boş bir yer yoktur. Göklerin her yeri rükûda veya secdede olan meleklerle doludur.
Göklerde, yerlerde, otlarda, yıldızlarda, canlılarda, cansızlarda, yağmur damlalarında, ağaçların yapraklarında, her molekülde, her atomda, her reaksiyonda, her harekette, her şeyde meleklerin vazifeleri vardır. Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirirler. Kur'an ve hadislerle anlatılan diğer meleklerden bazılarını şöylece sıralayabiliriz. Bir kısım melekler müminler için dua ederler. Bir kısım melekler insanın kalbine doğru olan şeyleri ilham ederler. Aynı zamanda müminlere hayır ve iyiliklerde destek olurlar. Bir kısım melekler müminleri cennette müjdeler. Bir kısım melekler kafirlerin yüzlerine ve arkalarına vurarak tadın cehennemin azabını derler. Bazı melekler zikir meclislerini arar bulur. Onlara katılırlar. Bazı melekler Kur'an okuyan yere inerler ve Kur'an dinlerler. Bir kısım melekler müminlerin dualarına amin derler. Allah her ana rahmine bir melek vazifelendirir. İnsana 360 melek nezaret eder ve insanı koruma altına alır. Bizim adını ve vazifesini bilmediğimiz daha nice melekler vardır. Onların sayısını ancak onları yaratan Allah bilir. Evet değerli dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videolarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve bildirim zilini aktif etmeyi unutmayınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selametle.